Merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Bahar ve Banu Alya'yla yirmi dokuz Ekim için alışverişe çıktık. Bugün kırmızı ve beyaz olan her şeyi alıyoruz değil mi kızlar?
Çünkü yirmi dokuz Ekim.
Evet arkadaşlar, bugünün özellikle renkleri kırmızı ve beyaz.
Anne ben bir şey buldum.
Tamam, istediğiniz kırmızı ve beyaz olan her şeyi alabiliyorsunuz kızlar bugün.
Başlayalım mı?
Başlayabilirsiniz. İsterseniz bayraklarınızı şöyle şu köşeye koyalım ya da ben tutayım onları. Ben sallayayım sizin yerinize.
Anne bak.
Bakayım. Ama Banu Alya'cığım o kırmızı değil ya. Pembiş gibi o.
Bordo.
Gelin bakın, bundan alabilirsiniz kızlar. Yer fıstığı hem de çok sağlıklı.
Aa.
Bakalım başka neler var. Bakın burada çekirdek de var kırmızı. Akşamları yiyoruz ya.
Aa, güzel olur anne.
Aynen, beyaz olan şeyleri de alabilirsiniz bu arada.
Olabilir mi anne?
Hayır anneciğim, onu almayalım. Onları bırakın.
Anne beyaz.
Beyaz onu da alabilirsiniz.
Ya ben bundan sevmiyorum.
Onu da. Tam sevmiyorsanız almayın. Bakalım başka neler varmış. Asıl abur cuburlar diğer tarafta bence kızlar.
Anne burada bir şey yok.
Diğer taraflara gidebiliriz.
Evet burada da çekirdek falan var.
Evet Banu Alya neredesin? Kızım ne yapıyorsun? Elbiseni yırtacaksın ya. O tarafta neler vardı?
Anne çok güzel şeyler var ya.
Abur cuburlar mı var? Bakalım neler varmış neler arkadaşlar. Maden suyu da alalım mı kızlar? Aa bakın kırmızı ne var burada? Kornet çikolata var, ondan alabiliriz.
Aa.
Bahar'cığım baksana, metre sakızı görmedin, o da kırmızı.
Bu da kırmızıymış anne.
Banu Alya kırmızı şeyleri alsanıza.
Anne bak beyaz. Anne bak beyaz.
Tabii Bahar'ın en sevdiği içinde çikolatalı değil mi?
Anne kırmızı.
Bunu seviyorsunuz. Anneciğim onu almıyoruz, gel bu tarafa.
Beyaz.
Beyaz onu alabilirsiniz. O neymiş anneciğim, o yeni mi çıkmış ya?
Bakayım. Pamuklu diyor, Hindistan cevizi parçacıklı.
Bakayım. Anneciğim Hindistan cevizi parçacıklı, bundan hiç yemedik daha önce.
Evet anneciğim hiç yemedik.
Bakalım kırmızı kırmızı burada bir sürü gofretler falan var.
Kırmızı. Kırmızı.
O da olur tabii ki kırmızı. Jelibonları götürüyorsunuz bugün.
Anne bizi bulamadı.
Kızlar baksanıza kırmızı. Banu Alya nasıl bulamazsın? Bak sana bir tane göstereyim. Bak kırmızı gofret.
Her yer kırmızı ve beyaz anneciğim, Banu Alya nasıl bulamıyor?
Evet. Aynen öyle, her yer kırmızı ve beyaz.
Aa, anne şu, şuradaki boyuma yetmiyor.
Anneciğim o kahverengi ama yalnız.
Ama ben neler buldum.
Kırmızı değil. Banu Alya da iki tane çeşit çikolata bulmuş.
Abo düştü.
Bakalım. Kızlar bu da hem kırmızı hem beyaz.
Aa anne tam istediğimiz renk.
Baksanıza. Konseptimize tam uygun. Evet.
Anne bir çikolata.
Evet bundan da alabiliriz.
Anne çikolata.
Ama hayır, o beyaz mı diyorsun? İyi tamam, hadi ondan da alın beyaz olduğu için.
Ay boyum yetişmiyor.
Boyun yetişmiyor. <laughs> Tamam dur, ben alırdım. Al bunu koy.
Anne bacağımı kırdı.
Anneciğim baksana, bu sütlü çikolatalı olan direkt kırmızı beyaz. Bak bunu da alabiliriz. Bak üstünde kır... Ay, bayrak elimde ya, tutamadım. Sütlü çikolata, orası kırmızı.
Bundan da alalım.
Burada meyve suyu da var kırmızı.
Aa kırmızı.
Bir tane Banu Ali'ye al, bir tane de kendine al anneciğim.
Beyaz.
Banu Ali büyük içecekleri almıyoruz aşkım. Gel bakalım bu tarafa.
Evet anne başka var.
Gelin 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 bakalım acaba burada. Hii, bakar mısınız? Burası komple kırmızı abur cuburlarla dolu kızlar.
Ay Kiko. Evet. Dido anne Dido.
Dido da alın tabii. Her şeyi alın.
Anne her şeyi aldım. Üç tane şuradan Dido.
Ama şunu almıyoruz Banu Alya'cığım. Bu, bu değil. Bunu almayalım anneciğim, bu dursun.
Neden ki?
İşte anneciğim bazı şeyleri almıyoruz ya.
Ha anne. Yok o değil.
Gelin bakalım bu tarafa. Bazı ürünleri almıyoruz biliyorsunuz ki.
Aa anne. Anne.
Onlardan da alabilirsiniz kırmızı.
Bu da kırmızı sayılır mı?
Kızlar keşke şu da kırmızı olsaydı değil mi, yerdik ya.
Ana kırmızı o, o, sayılır mı?
Tabii ki sayılır anneciğim, kırmızı var bayağı bir üstünde. Şu kırmızı, aa, bunlar pembiş, bunların.
Hmm. Anne beyaz eti bu. Anne bu her şey siyah.
Beyaz eti puf da olur tabii. O da anneciğim e, kakaolu eti puf. Onlar olmaz çünkü onlar kırmızı ya da beyaz değil.
Ee, anne.
Bahar sen de hiçbir şeyi kaçırmıyorsun ya. Beyaz gördün mü alıyorsun. Şuna bak. Hii, nasıl doldurdunuz burayı kırmızı ve beyazla ya?
Anneciğim sen böyle bir tarifle gelmeyecektin bize.
Ya pişman edeceksiniz beni herhalde kızlar bugün.
Tamam.
Şundan da alalım mı? Bu da kırmızı ya. Akşam yeriz, babanız da sever. Çikolata sosluymuş hem de.
Tamam.
Bunu bir alıp deneyelim, hiç daha önce yemedik.
At at at.
At at tabii. E bakalım başka?
Bakalım buralarda şeyler var mı?
Kırmızı. Bu tarafa bakalım. Aa, eti komboyu da buldun. Onu da at bakalım.
Tamam.
Balık krekeri de aldım Bahar.
Tut bu.
Tutkuyu da al bakalım.
Ay anne.
Doldurdunuz bakalım. Anneciğim birer tane yeterdi. Bundan balık krekerden iki üç tane aldınız.
Balık kraker aldım.
Bir tane alın bari. Bakın burada çubuk kreker de var.
Hmm, anne, anne.
Bu da kırmızı. Bakayım. İyi hadi onu da at bakalım. Onu da at.
Anne kırmızı tabii atacağım.
İyi at hadi, tamam, bir şey demiyorum. Bakalım başka neler varmış kırmızı ve beyaz.
Aa çubuk kraker.
Çubuk krekeri de alabilirsiniz. Eğer seviyorsanız, yiyorsanız alabilirsiniz.
Başka yok galiba.
İstersen şu dolap bölümüne bakalım mı? Orada meyveli yoğurtlar falan vardı. Hadi o tarafa doğru gidelim.
Oley!
Yavaş yavaş.
Ben ne buldum?
Ne buldun anneciğim?
Ne bulamadım?
Kefir buldu. Kırmızı mı o? Tamam, o da olur kırmızı.
Oo.
Onu da at.
İki tane. Anne, anne bak burada ne buldum.
Bazı almadığımız ürünler var ama onlardan olursa almam biliyorsunuz.
Anne küçük olduğu için iki tane alıyoruz.
Hayır, onları alamıyoruz anneciğim. Tamam, iki tane olduğunuz için iki tane.
Anne bunu alabilir miyim?
Hayır, onlar olmaz. Bakayım öbürkinden var mı? Öbürkinden yok anneciğim. O yüzden onlar.
Anne şunu.
Hüptirik alabiliriz ama.
Hep direkt al.
Ay, hüptirik alalım. Olur mu?
Anne şundan alalım.
Hüptirik'te kırmızı var. Bundan da alabiliriz.
Anne bak beyaz. Anne beyaz.
O olmaz anneciğim. Onlar olmaz.
Anne bunlar.
Bakayım o olur.
Bu da beyaz.
Onlardan da alın iki tane. Süt burgerlerden de alabilirsiniz.
Evet.
Aa, Banu Ali arkadaşlar dolabın içine kaldı.
Başka. Şurada da var.
Nerede var?
Yok.
Yok mu? Öbür taraftaki abur cuburların hepsini görmediniz siz daha. Diğer tarafta abur cuburlar vardı. Nereye koşuyorsun?
Burada da var.
Kasa kısmına geldiysek geri dönmeyelim bence. Bu kadar abur cubur yeter mi kırmızı beyaz?
Ay arkadaşlar kasanın yanına geldik. Markete herhalde tekrardan dört döneceğiz. Ne buldun? Aa, bu nasıl bir şeymiş ya? Bundan bir... Anneciğim bu turuncu ayrıca olmaz. Bu kırmızı değil.
At şuraya.
Olmaz. Banu Alya'ya bakar mısınız? Banu Alya ama bunu geri koyuyorsunuz. Bu turuncu. Bunu kabul etmiyorum. Bunu yerine koyun. Kızlar bir şey görmediniz. Çokoprens. Hem de onun küçük minik hali. Hani sütün içine batırıp yiyorduk ya, bu ondan. Bakalım burada başka bir şey var mı?
Anne başka yok.
Kırmızı ya da beyaz. Bakıyorum ben. Birazdan bulurum size, merak etmeyin. Ne buldun gene? En son mu buraya gelseydik anneciğim? Bitti mi o zaman?
Tamam. Hayır hayır bitmedi bitmedi.
Alışverişimiz bitti, tamam mı?
Sen, sen güzel bir yer var demiştin.
Bitmedi mi? Aa, evet tamam, hadi oraya da gidelim. Sonra bunları alıp çıkalım, olur mu?
Tamam anne.
Ay, şimdi de çilekli süt buldunuz. Hiç kaçırmıyorsunuz yani. Bir şey de gözünüzden kaçsın.
Beyaz.
Tamam, başka bir şey yok orada. Şurada ne varmış?
Ay sen güzel bir yer var demiştin. Nerede?
Tamam, oraya gidiyoruz şimdi. Efendim. Kızım o olmaz, bırak pembiş o ya. Bütün dörtlü sütü nasıl taşıyorsun sen? Bir yerin acıyacak, gel.
Dur düşürmeyeyim. Anne.
Düşürme, yerine koyun. Ne oldu? Ne defteri anneciğim? Abur cubur demedik mi ya? Defterler nereden çıktı Banu Alya? Aa kırmızı. Aa anneciğim o pembiş ama olmaz. Bugün pembiş günümüz olsaydı olurdu.
Beyaz.
Kızım abur cubur dedik ama.
İyi tamam tamam. Nerede neredesin güzel?
Kızlar ama çok güzel boyalar var burada.
Anne abur cubur dedik.
O zaman bunlardan almıyoruz, tamam mı?
Almıyoruz. Kırmızı.
Kırmızı, aa buldu ya. Sonunda buldu kırmızı defteri de. O zaman Banu Ali de alsın bir tane defter. Banu Ali'ye haksızlık oluyor.
Ama boş ver.
Banu Ali alacak mısın defter?
Biz güzel.
Bak gel sana da şunlardan alalım Banu Ali ya.
Ben geldim seçeceğim.
Bunların içinde kırmızı var mı? Bak bunun içinde kırmızı var ama kafası mavi. Olmaz. Bunun kırmızısı ya da beyazı yok mu? Ama yokmuş anneciğim. Olmadı. İptal oldu.
Tamam anne gel hadi.
Hadi gidelim şu tarafa doğru. Diğer tarafta da bir abur cuburlar vardı sanki. Oraya da bakalım. Sonra ama yeter artık. Kızlar peki siz şundan aldınız mı? Bahar Banu Alya.
Oh my god.
Baydan miksemde.
En güzeli.
Orada mıymış? İyi hadi oraya gidelim. Yavaş yavaş düşeceksin. Kızlar oyuncak mıymış? Olmaz onlar o zaman. Gelin bu tarafa. Biraz da o zaman bakliyat falan, makarna falan alalım mı? Ne diyorsunuz?
Hayır.
Niye kızım makarna da yiyorsunuz? O taraflar hep oyuncak anneciğim. Orada yiyecek yok. Gelin. Şu taraflara bakalım.
Hamburger alsak.
Aa Banu Alya. Aa, aa. Aa sen bire alsak mı ki acaba onu? Aa, sen bire oynardı onunla.
Anne oynamıyor ki, aldık ya bir kez şu onu.
İyi tamam o zaman almayalım. Şu tarafa doğru gidelim. Anneciğim benim normalde bir dakika bir konuşayım ben.
Anne dondurma da alalım.
Bildiğim o taraf e, şeydi, abur cuburdu ama abur cuburları kaldırıp yerine oyuncak koymuşlar. O yüzden bu kadar e, abur cubur yeter diyorum, çıkalım.
Hayır. Dondurma da alalım.
Hayır anneciğim bakın e, bunlardan almıyoruz. Bu dondurmalardan almıyoruz. Diğer dondurmalar olsaydı alırdım ama bunları almıyoruz biliyorsunuz ki.
Aa bakalım.
Bunları almıyoruz anneciğim, değil mi?
Ya
Başka bir markette başka bir gün diğer dondurmalardan bulursak onlardan alırız.
Tamam.
Hadi arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, <laughs> videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın.
<laughs> Bildirimleri açmayı. Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Of, çok sıcak oldu ya. Uyuyamıyorum. Ne oluyor sıcak? Bu sıcak ne ya?
Of, çok terledim, yanıyor. Of ya, her yer ateş gibi oldu, ne oluyor ya?
Bu sıcak ne ya? Bu ne bu? Her yer alev almış. Kızlar, Bahar. Uyanın çabuk. Çabuk uyansanız lan.
Anne!
Her yer lav olmuş.
Ne olmuş?
Bu ne böyle? Kim yaptı böyle burayı böyle?
Baba çok...
Böyle burada kaldık kızlar.
Ya baba biz bir şey yapmadık.
Ben uyuyordum, her yerim sıcak, terlemişim. Şu halime bak ya.
Bak ben de terlemişim.
Ebru nerede? Ebru'ya bağırıyorum. Ebru!
Baba, ay anne.
Ebru!
Ne oluyor burada ya?
Allah'ım yarabbim.
Hii, bu yerin hali ne böyle?
Her yer lav olmuş. Biz ne yaptık böyle ya?
Bilmiyorum, ben de içerideydim. Bir sıcaklık geliyor mu anlamadım buradan olduğunu.
Ne yapacağız? Biz burada kaldık. Çocuklar karşı tarafta.
Ne yapacağız? Anne, bak.
Ben sizin yanınıza gelmem lazım hemen.
Gökhan çocukların yanına.
Anne ben de hissetmiştim sıcak olduğunu.
Gökhan çocukların yanına hemen geç. Ee, şeyleri at, yastıkları at dikkatli bir şekilde.
Baba çabuk ol.
Ya ortaya niye attın o kadar ya?
Şu tarafa gitti ya.
Ya bütün yastıkları kullanmayın.
Ben geçiyorum karşı tarafa. Kızlar dikkat edin, tamam mı?
Baba sen nasıl dikkat et.
Gökhan sen karşıya geç. Bahar'la Banu Ali'yi sırtında öbür tarafa geçirmen lazım.
Tamam.
Dikkat et.
Düşeceğim.
Düşeceksin Gökhan. Gökhan dikkat etsene ya. Çocuk gibi hareket ediyorsun.
Oh.
Bir dur dinlen. Ondan sonra onları karşıya geçir. Oradan da bu taraftan doğru direkt benim yanıma gelirsiniz, tamam mı?
Dikkat edin. Nasıl geçireceğim ben bunları karşıya ya?
Sırtından.
Banu Ali hafif ya, ilk önce onu al istersen.
Banu Alya yavaş kızım.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Yavaş ol. Düşebiliriz.
Gökhan dikkatli bir şekilde.
Bir yastık daha mı koyalım ya?
Ee, dur Bahar.
Bir yastık daha koy.
Heh.
Düzgün at yastığı.
Tamam. Bütün yastıkları da kullanmayın.
Her yer alev. Her yer alev.
Erirse bir daha aklınız kalmayacak.
Banu Alya dikkat et çabuk.
Dikkat et. Dikkat et Banu Alya. Gökhan dikkat et, geç.
Ah.
Heh. Dur dur dinlen şimdi. Şimdi dinlen, bir dakika dinlen.
Oh. Ah.
Dur. Allah'ım ya Rabbim, benim de aklımı çıkartıyorsunuz ya.
Çok tehlikeli burası.
Bence de çok tehlikeli. Bahar bekle.
Ebru. Çok çok susadım ben.
Susadın mı?
Çok sıcak burası.
Su getireyim mi? Uzaktan verebilirim belki. Olur mu?
Yetişemeyiz ama.
Doğru.
Bizim üstümüze su fırlat sen.
Hayatım su falan geçirmez.
Hortum falan yok mu?
Hortum yok evde ya. Keşke hortum alsaydık bir tane. Şimdi sulardık burayı.
Şimdi, şimdi de
Anneciğim su uzatamam ki, baksana.
Bekle geçiyorum. Dur yavaş.
Dikkat et. Bahar'ı da al.
Dur yavaş.
Aa, dikkat et ya.
Bahar. Bahar çok yavaşsın, tamam mı sırtıma?
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi yine bu lav?
Sen ağırsın.
Ya siz bir şey falan mı yaptınız? Nereden geldi bu lav?
Ne yapalım?
Kim getirdi bu lavı evimize?
Yavaş diyorum.
Dikkat dikkat.
Yavaş.
<laughs> Ne yaptınız ya?
Yavaş olsana biraz, tehlikeye atıyorsun bizi ya.
Allah, ay çok şükür kurtuldunuz.
Oh.
Biraz dinlenin. Bakın dinlenmezseniz ayağınız falan kayar, direkt lavın içine düşersiniz.
Oh. Başım döndü.
Bahar ayağını çek yerden.
Başım döndü, az kalsın düşecektim.
Ben de burada var ya heyecandan çok kötü oldum. Size şu an yardım edemiyorum ama sadece size destek verebiliyorum.
Yastıklara ne oluyor?
Ne oluyor, yastıklar kayboluyor.
Gidiyor.
Hii, gitti yastıklar.
Yastıklar gitti. Gitti yastık. Bana yavaş düşeceksin aşağı, ne yapıyorsun?
Dur dikkat et Gökhan, tutsana çocuğu.
Tutuyorum.
Banu Alya'nın yanına karşıya geçti. Keşke oradan direkt buraya gelseydiniz ya.
Ben şimdi Bahar o tarafa atacağım karşıya.
Nasıl atacaksın, saçmalama.
Bir şey olmaz.
Çocuğun bir yerine bir şey olur. Hayır Gökhan, öyle bir şey yapma.
O zaman yastığı koy. Herkes tek artık. Kendi zıplayacak.
Gökhan tek bir tane yastık kaldı. Onunla ortaya basıp oradan zıplamaya çalışmanız lazım.
Ortaya at.
Ortaya at anneciğim.
Annenin ayağım titriyor.
Anneciğim dikkatli ol, dikkatli.
Dikkat et hadi. Tamam, ilk ben geçiyorum.
Bence iyi. Gökhan ilk sen geçiyorsun da çocuklar nasıl geçecek oradan ya?
Oo. Çabuk güzel gelin. Dikkat edin. Bana ne?
Gökhan onlar tek yastıkla geçemezler. Bir şey yapman lazım.
Ne yapmam lazım?
Bence sen tek bir ayağını oraya at. Bahar gelsin. Bahar'ı karşıya geçir, sonra Banu Ali'yi geçir.
Bana tutunarak geçin gel.
Bahar dikkatli bir şekilde ayağını oraya at. Babandan tutun.
Yavaş yavaş düşeceğiz ikimiz de.
Dikkat dikkat dikkat. Ah kızım ayağın yere değiyordu.
Geçtim.
Acıdı mı ayağın?
Yok.
Tamam. Banu Ali dikkatli. Gökhan onu kucağına al istersen sen. Heh, dikkat dikkat düşeceksiniz, durun.
Düşecek, yavaş diyorum sana. Dur.
Banu Ali dikkat et, ayağın yere değecek Banu Ali.
Ayağın yere gidecek.
Ayağı lava değiyor Gökhan.
Çabuk yastık yeri, çabuk olsana.
Çabuk yastık eriyor. Geçin karşıya hadi. Acele etmeniz lazım. Gökhan ayağını çek.
Aa ayağım ayağım.
Bu yastık da gitti işte, ne olacak şimdi? Neyse Bahar dikkat et.
Aa, yavaş diyorum, ne yapıyorsun?
Gökhan vakit kaybetmeden ya da kıpırdamayın kızım, bir durun.
Ya bunlar çok kımıldıyor ya.
Hemen bir dakika dinleniyorsunuz, sonra bu tarafa atlıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Lav. Şimdi siz babanızın arkasına sıralanın.
Çabuk.
Yavaş yavaş bu tarafa atlayacaksınız, tamam mı? Bak lavlar bu tarafa doğru geliyor, gelmeden.
Eylül o tarafa geliyor.
Bu tarafa mı geliyor? Ne yapacağız şimdi ya?
Bu tarafa gidiyor, nasıl atlayacağız?
Yaşasın, lavlar gitti Gökhan.
Bu tarafa geldi ama ya, nasıl geçeceğiz?
Nasıl bu tarafa geldi? Ay arkadaşlar bu sefer de bu tarafa gelmiş ya. Anneciğim su veremiyorum ki, uzanamıyorum. Şu an lavlar bana daha çok yaklaştı, size hiç ulaşamıyorum.
Bizim bir türlü oraya geçmemiz lazım. Sandalyeleri almam lazım benim.
Gökhan evet bu sandalyeye Bahar, Banu Ali siz geriye çekilin. Siz yapamazsınız.
Nasıl olacak?
Gökhan sandalyenin birini al.
Şuraya.
Dikkat et bak.
Yastık getirdin mi? Koy yastığı şuraya.
Heh, o yastığın birini koy.
Nereye koydun ya?
Kızım nereye koydun ya? Neyse bir tane daha yastık varmış Gökhan. Heh.
Onun adımını at. Sandalyeyi buraya getirmen lazım.
Oo, bunlar yastıklar küçük.
Dikkatli. Küçük mü? Dikkat et, yanabilir Gökhan onlar. Yavaş yavaş yavaş.
Ah, ah.
Tamam. Şimdi de şu sandalyeyi al hayatım. Bak ben uzanamıyorum çünkü benim ayağımın dibinde de lav var.
Oh!
Tamam geç.
Geçtim, kurtuldum.
Oh be, kurtulduk sonunda.
Geçemiyorum. Ben geçemiyorum.
Kurtuldum.
Ne demek geçemiyorum anneciğim? Bahar, Banu Alya. Çabuk gel. Gel anneciğim. Ya kızım ne yapıyorsun? Sürekli düşüyorsunuz. Yürümeyi yeni mi öğreniyorsunuz ya? Bu tarafa geçmeniz lazım diyorum.
Hayır, geçemem.
Gökhan ne yapacağız şimdi?
Ya ben yine gitmem gerekiyor o tarafa ya.
Gökhan hadi çabuk, lavlar yükselmeden bak sandalyelerde yanarsa kalırsınız orada. Dikkatli bir şekilde. Yavaş, babana fazla ağırlık vermemeye çalış. O nasıl olacak bilmiyorum ama.
Çabuk.
Gökhan.
Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Gökhan sıkı tutun.
Boyundan tutun.
Heh, Gökhan dikkat et.
Çabuk.
Ya ben burada kalacağım.
Gökhan yavaş. Bahar bekle anneciğim dur. Gökhan dikkat etmelisin bak.
Evim çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Evet.
Kesin şimdi.
Yüzüme yüzüme geliyor.
Hayatım bak onlar yanacak birazdan. Sandalyeler yanarsa Bahar'ı hiç geçiremezsin. Dikkat. İn. İn Banu hadi. Dur.
Bahar'ı nasıl geçireceğiz?
Bilmiyorum. Hele bunlar yanarsa ne yapacaksın?
Bahar çok ağır.
Ya sandalyelerden biri falan yanarsa ne olacak?
Hemen geçmem lazım benim.
Geç geç geç. Geç. Heh. Dikkatli dikkatli dinlen bir dakika dinlen.
Oh. Çok yoruldum.
Hayatım dinlendiysen hemen Bahar'ı sırtına al. Ne oldu? Hii, sandalyelerin biri nerede ya?
Çabuk sırtıma gel çabuk.
Yanmış şimdi bak. Yastıklar da yanacak. Onlar daha dayanıksız. Dikkat edin. Gelin.
Sıkı tutun, sıkı tutun.
Gökhan dikkatli olman lazım. Hızlı olman lazım. Dikkat dikkat.
Kımıldama üstümde.
Gökhan en zor kısmı oradan başlıyor. Bir dakika dinlen burada.
Ne yapacağız?
Ya sandalye çatlıyor mu ne? Çatır çutur ses geliyor.
Evet Bahar, senin inmen lazım. Buradan zıplamamız gerekiyor.
Bahar in anneciğim. Teker teker zıplayın oradan. Gökhan önce sen zıpla. Sonra Bahar'ı tut. Bahar'ı karşıya geçirmeye çalış. Heh.
Aa, ayağım yandı.
Ne oldu? Dikkat et dikkat et.
Ayağım yandı.
Bahar baban seni çekecek anneciğim.
Bahar zıpla.
Elinden tut istersen. Tut. Hopla anneciğim dikkat et.
Dikkat et. Bir, iki, üç.
İki, üç atla. Oh, kurtulduk.
Oo, kurtulduk.
Bu lav nereden geldi?
Kurtulduk bu lavdan.
Kızım dikkat edin, evi başımıza yıktınız. Uf, Gökhan ya.
Çok terledim. Halime bak, su gibi oldum.
Çok terlediniz evet. Çok susadınız. Ee, durun o zaman bekleyin, ben size su getireyim mi?
Getir hemen hadi.
Bekleyin durun ben.
Lavı da söndürelim, su getir.
Tamam su getireyim ama sadece size getireyim şimdi. Lavı nasıl söndürelim? Hortum mu var? Dışarı çıkınca hortum alalım.
Tamam. Tamam.
Bekleyin ben size hemen bir su getireyim. Alın bakalım. <gasps> Gökhan, Bahar, Banu Alya. Şimdi lav buraya gelmiş. Ne yapacağız şimdi?
Bu ne böyle? Burası da lav olmuş.
Gökhan. Gökhan oraya geçtiniz. Oradan buraya nasıl geleceksiniz?
Nasıl geleceğiz?
Dışarıda çıkamayız. Oradan atlayabilir misiniz?
Hayır tabii ki de.
Uf, siz atlasanız ben atlayamam. Ben kaldım burada. Ne olacak şimdi?
Ne yapacağız? Sen mutfakta kaldın, biz de burada kaldık.
Yastık.
Yastık var mı? İçeriye bir bakın Gökhan.
Yastık mı kaldı kızım? Hepsi eridi yastıkların ya.
İçeriye bir bakın. Belki Gökhan kullanabileceğimiz bir şey vardır. Çabuk kullanmamız lazım. Hadi.
Bir bak bakalım bir şey var mı? Ben atlıyorum bunun üstüne ya.
Uf. Gökhan sakın atlama, saçmalama. Ben kaldım burada. Ben ne yapacağım? Bahar, Banu Alya dikkatli bir şekilde.
Bana dikkat et.
Ya da şey yapın Gökhan, siz üst kata çıkın. Ben de e, şuradan komşulara bağırayım balkondan. Gelsinler yardım, olur mu?
Tamam hadi ya, dikkat et tamam mı?
İtfaiye falan gelir belki, tamam.
O yukarı doğru çıkıyorlar.
Dikkat edin, tamam.